Otopilottasın önce. Dolayısıyla tek başına yapacağı için ilk başta ana yelkeni merkeze alıyoruz. Bu da senin ana yelkeni hızlıca geçerken onu yakalamak konusunda bir riske sokmuyor. Tamam. Bu da zaten yeter sana. Açtın, geri geliyorsun. Güzel. Nereye döneceğimize bakıyoruz. Gözle nereye kadar döneceğimizi biliyor oluyoruz. Yani şurada bir yere dönüyor olacağız her halükarda. Şöyle yapabilirsin. Evet. Yani 120 derece dönüş yapacağız nasıl olsa. Evet. Dönüşle beraber ana yelken boşa çıktığı zaman dönüş hızını azaltabilirsin. Evet. Çok güzel bak. Şimdi boşluyorsun. Süper, harika. Evet. Çok iyi. Şimdi artık boş koyuyoruz ana yelkene. Çok güzel. Tamam. Şimdi gidip hemen otopilot. Ana yelkeni biraz daha salacağız hatta. Şu anda rüzgar düştü. Açısını salıyor olacağız. Çok güzel. Kilit ve Cenova. Sancak tarafı önce iskele tarafı yük alacak. Ondan sonra sancağı yavaş yavaş boşlayacağız. Evet. Çok iyi. Çok güzel. İşte bu. Tamamdır. Çek. El alıp devam.